Evet, şimdi geçtiğimiz günlerde P R Araştırma e, Kuruluşu bir araştırma yaptı. Akdeniz bölgesi e, milletvekilleri içerisinde hem Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmaları hem e, Isparta'da seçmenlerle ilişkiler e, anlamında aslında toplamında bir e, başarı araştırma, e, araştırması, e, ne derler, sevilirlik araştırması diyebiliriz. Bu araştırmada en başarılı milletvekilleri arasında Akdeniz bölgesinde üçüncü e, çıktınız e, araştırma sonucunda. Bu başarıyı nere, neye borçluyuz? Böyle sormuş olalım.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle, madem oradan başladık, şöyle söyleyeyim. Bu araştırma, P R araştırmanın yaptığı bu araştırma Akdeniz bölgesinin tamamında yapılıyor. Bizim grup başkan vekilimiz Ali Mahir Başarır birinci sırada. Hatay Milletvekili, AK Parti Milletvekili, geçen dönem Turizm Bakan Yardımcısı Hüseyin Yayman, gazetecidir o da, bildiğim kadarıyla meslektaşınızdır. O ikinci sırada. Ben de üçüncü sırada çıkmışım. Bu ankette tabii benim için, e, çalıştığım arkadaşlarım için, örgütüm için büyük ve bir onur ve gurur kaynağı. Neden? Yaptığınız işin boşa gitmediğini, karşılık gördüğünü, e, siz de gördüğünüzde e, tabii motivasyonunuz daha çok artıyor. E, ve çalışmaya daha büyük bir hızla devam ediyorsunuz. Yaptığınız çalışmaların karşılık gördüğünü görünce. Bu nasıl oldu? Aslında il başkanlığım döneminde de bir anket şirketi yine bir anket yapmıştı. Isparta İl Başkanı olarak seksen bir il içinde beşinci sırada çıkmıştım o zaman da. Demek ki e, diyorum e, doğru şeyler yapmaya devam ediyoruz. Mutlaka eksiklerimiz vardır, hatalarımız vardır ve vatandaşa bu duyguyu geçirebilmişiz. Şimdi e, biz bir planlama dahilinde çalışıyoruz. Tabii bir ekiple çalışıyoruz. Sadece buradaki Cumhuriyet Halk Partisi örgütü değil, Ankara'da danışman arkadaşlarımız var. E, rahmetli Kadir'i de buradan tekrar anmış olayım. Danışmanımı e, çok erken bir yaşta kaybetmiştik. Biz danışman arkadaşlarla oturup tabii planlama yapıyoruz. Haftalık, aylık, e, yıllık planlamalar var. Bunlar birebir tutmasa da e, hep bir planlama dahilinde hareket etmeye çalışırım ben. Çünkü siyasette bazen e, mesela şimdi pazartesi günü e, şuraya gideceğim diyorsunuz, bir toplantı çıkıyor. Orayı iptal etmek zorunda kalıyorsunuz. Parti meclis üyesi olunca parti meclisi toplantıları mazeretsiz e, ve sizin işiniz var mıydı yok muydu diye bir soru sorulmadan cep telefonunuza mesaj gelerek şu gün şu saatte e, toplanın, aynı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir Ekim'de çağrısız toplanması gibi. Bütün anayasaya göre milletvekilleri bir Ekim günü saat on beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmalılardır. Onun gibi bazen programları aksatıyoruz fakat bunun dışında e, tamamen bir planlama dahilinde hem e, kendi danışman ekibimle, onlara da teşekkür ediyorum. Bu başarı sadece benim başarım değil.
Çalışma arkadaşlarımın, Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin, bizle birlikte yol yürüyenlerin, Ispartalı hemşerilerime ve bölge halkına da çok teşekkür ediyorum. Çünkü burada bir bölge puanı da var. Demek ki biz Batı Akdeniz'de de bir karşılık bulmuşuz. Bu da çok sevindirici. Yine e, şimdi ben e, birkaç yorumu arkadaşlar bana gösterdiler. İşte Yalım Halıcı çok önerge veriyor. Ondan bu kadar yüksek çıkmıştır. Araştırmanın başlığında aslında içeriğinden bahsediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi faaliyetleri ve vatandaşla olan e, diyalogları diyor içinde. Ve dört bin beş yüz kişiyle yapılıyor. Kati yöntemiyle, telefon yöntemiyle soruluyor. Dolayısıyla e, önemli bir anket. Bize ışık tutan bir anket. Tabii daha iyisini yapmak için mücadele edeceğiz. Hayatta da siyasette de bir sınır yok. Ama bunu yaparken hep söylerim, ayaklarınız yerden kesilmeyecek. Egonuzun e, kurbanı olmayacaksınız. Ama müspet duygularla çalışmaya devam edeceksiniz. Bu benim motivasyonumu arttırdı. Dolayısıyla çok mutluyum. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. Daha iyisini yapmak için mücadele edeceğiz.